İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün size iki tane gözlüğü tanıtacağım. Bu iki gözlük arasında en beğendiğim gözlük şu arkadaki gözlük. O gözlük çok sportif bir gözlük. Günlük yaşantınızda, işte, seyahat ettiğiniz spor, doğa kamplarda çok işe yarıyor. Bu gözlük çok önemli. En özelliği polarize bir cam olması. Sizi araba, su, cam, güneşin vurduğu ışıklardan koruyor. Ve camı çizilmelere karşı daha iyi, yani daha iyi dayanıklı bir alternatif sunuyor. Ben bunu bir gün test ettim. Memnunum bu gözlükten. Hatta kutusu da şu. Kutusunun içerisinde şu mikrofiber bez var. İçi açılıyor. Gözlüğü koyabilirsiniz İstediğiniz zaman, herhangi bir yere gittiğiniz zaman. Ve kutu şekli bu. Sportif bir kutu. Hatta bu gözlük lastik. Çok dayanıklı bir lastik. Siz bunu ellerinizle çektiğiniz zaman, uzattığınız an kırılmıyor, çatlamıyor. Bir problem olmuyor. Şimdi gelelim şu gözlüğümüze. Bu gözlük şehir içi, düğün, dernek, davetiye, şık giyiminizde size lazım olan bir standart gözlük. Bu da kaliteli bir ürün. Evet. Bunda şey yok. Polarize bir cam yok. Camları kahve. U400 lisanslı. Kontrast seviyesi standart seviyede ve gündüz normal gösteriyor. Akşam ise biraz az kontrastlı gösteriyor. İçindeki karanlığı fark ediyorsunuz. Bu gözlüğün en önemli özelliği çok şık ve size bir hava vermesi. Zaten onun için tasarlanmış. Dikdörtgen ve dik bir tasarım var. Ama benim size tavsiye edeceğim gözlük arkadaki. Bunun kutusuna gelelim. Kutusu böyle. Bildiğiniz şekilde. Şöyle. Tommy Hilfiger. Ve bezi bu. Karbon fiber bez. Klasik bez. İşte siz iki gözlük arasında hangisini seçersiniz? Size ben seçimi bırakıyorum. İyi akşamlar. Hoşça kalın.